Arkadaşlar merhaba, size çok güzel bir haberim var. Ara sınıflar için bir kamp planladık. Önümüzdeki günlerde sizi bekliyoruz bu kampa. Bursa'da olacak. dokuzdan ona, ondan on bire ve on birden on ikiye geçmiş arkadaşlarımızın yirmi Haziran'da e, Bursa merkez ve e, Nilüfer ve Mudanya'da o iki ayrı yerde, kim nereye daha yakınsa oraya gelebilir. Kampımız var. Duyan duymayana duyursun diyoruz. Matematik dokuzuncu sınıf konularını anlatacağız. E, matematik ve yani içerisinde geometrik konular da var tabii. En temel konular e, hem okula hem Y K S hazırlık olmuş olacak. E, buraya mutlaka bekleriz. T Y T'de gelen soruların yüzde elliden fazlası sadece, yani yüzde altmış beş civarı e, dokuzuncu sınıf matematik. dokuz ve on topladığımızda yüzde sekseni buluyor. O yüzden T Y T'ye çok iyi bir taban oluşturursunuz. dokuz ve dokuzdan ona, ondan on bire e, geçen arkadaşları bekliyoruz arkadaşlar. İrtibat için Matematiğin Özüne bizim Instagram sayfamıza ulaşabilirsiniz. Orada bir numara paylaştık. WhatsApp hattımız var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.